Kur'an-ı Kerim'de iki sahabiden bahsediliyor. Âl-i İmran suresi 172. ayette. Bu Abdullah bin Sehil ve kardeşi Rafi Uhud'da Efendimizin yanında müşriklere karşı savaştılar. Yaralı olarak harpten sonra Medine'ye döndüler. Allah Resulü düşmanı Hamraül Esed'e kadar takip edin dedi. Bu ikisi dediler ki vallahi bizim bir binitimiz yok. Yaramız da ağır. Fakat Resulullah'ın bulunduğu bir seferi hiç kaçırmamız doğru olur mu? Ondan ayrılmamız doğru olur mu diye birbirine telkin ettiler. Yarası diğerine göre hafif olan, ağır yaralı olana kâh yürümesine yardım etti. Kâh onu an geldi sırtında taşıdı Hamra Esed'e kadar. Bu şekilde âlemlerin efendisinin yanından ayrılmadılar. Cenab-ı Hak bu mübarek sahabeleri iltifat-ı ilahisine mazhar olarak şöyle müjdeliyor. Âl-i İmran 172. ayet. Yara aldıktan sonra yine Allah'ın ve peygamberin çağrısına uyanlar, bilhassa işlerinde ameli salih yapanlar ve takva sahibi olanlar için pek büyük bir mükafat vardır. Allah Resulü'nü nasıl yakından tanıdılar, nasıl sevdiler, nasıl bir fedai can halinde oldular. Kalp eğer itminana ermişse mazeretler buharlaşır. Yaralar derman buldu, acılar dindi. Eshab-ı kiramda. Yollar kısaldı, kalplerinde hiçbir fiziki acı ondan ayrı düşmenin acısı kadar ağır gelmedi. Çok mühim bu. Yani kalplerinde hiçbir fiziki acı ondan ayrı düşmenin acısı kadar ağır gelmedi onlara. O tebessüm ettikten sonra çileler güllere, zahmetler rahmete inkılap etti. Demek ki bu Efendimiz'i ne kadar yakından tanıyabilme.